Gündemimiz Ezgi Mola ve Musa Orhan
Bu arada Enes'i ben dediğim gibi daha önce de bahsetmiştim. Çok eski tanırım. Yani benim ilk yükselişe geçtiğim dönemlerde bile ENES video çekiyordu. Hatta bak onu da şöyle göstereyim size. İlla gerçi bakmışsınızdır düzenli izliyorsanız da. Ee, kanallar. Ha, şöyle bir kanalı vardı Enes'in.
Merhaba.
Hatta Blue Whale videosu falan çekmişti diye hatırlıyorum. Bak bakalım beraber. Bir dakika. Allah Allah. Yanlış mı hatırlıyorum ya? ENES çekmişti sanki o videodan ya. Allah Allah. Çekmemiş mi? Neyse, tanıyorum Enes'i ben yani.
Olayıyla kaynıyor birkaç gündür. Twitter'da da gerçekten Ezgi Mola'ya inanılmaz destek mesajları yağdı. Bunun ardından birkaç tane grup ortaya çıktı. Birinci grup olaydan hiç haberi olmayanlar, ki bu da Türkiye'de yaşanan birçok olay gibi aslında bayağı bir kişiyi kapsıyor. Önemli olan tabii ki bilmemek değil, bilmeyip de fikir sahibi olanlar, asıl bunlar problemli. Tamamen oradan buradan duyduğu bilgilerle hareket edip karar verenler. Diğer bakış açılarına videonun içerisinde zaten gireceğiz çünkü gerçekten çok fazla var. Öncelikle olayı bilmeyenler için anlatayım. Bu arada video içerisinde bolca otosansür olacak. Umarım anlatmaya çalıştığım kelimeleri anlarsınız. Çok da zor değil, ben açıklamaya da yazarım. Çünkü YouTube bu tarz kelimelere karşı çok hassas. Şimdi başlayalım. Musa Orhan'ın adı ilk olarak on sekiz yaşındaki bir kızın, onun da ismi İpek Er, bolca duyacaksınız bu videoda ismini, kendini infaz etmesi ve geride bıraktığı mektubuyla duyuluyor. İpek Er mektupta T'ye uğradığından bahsediyor.
İnfazdan kastı intihar arkadaşlar. İpek Er, İpek Er galiba kızın soyadı. İntihar ediyor.
Burada ne demek istediğimi anladınız umarım. Bulunduğu bu girişimden sonra da bir ay boyunca yoğun bakımda kalıyor. Daha sonrasında ölüyor. Sonrasında adamdan şikayetçi oluyorlar, Musa Orhan'dan, ve adam adli kontrol şartıyla serbest bırakılıyor. Tabi bu olayın duyulmasıyla beraber o siz T C'yi serbest mi bıraktınız, nasıl yaparsınız falan diye bayağı bir gündeme geliyor.
T dediği tecavüz.
Ezgi Mola da bu olayın üzerine
Ezgi Mola demiş ki tecavüzü şerefsiz dışarı salan vicdanınızda boğulun. Artık yasa, dua, dilek, istek, rica, umut her şeyi elimizden aldınız ya, ne diyeyim, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
böyle bir tweet atıyor. Şu anda ekranda gördüğünüz tweet. T C şerefsizi dışarı salan vicdanınızda boğulun. Artık yasa, dua, dilek, istek, rica, umut her şeyi elimizden aldınız ya, ne diyeyim, yazıklar olsun, yazıklar olsun diye Musa Orhan tutuklansın etiketiyle paylaşmış. Çok çok genel tabiriyle olay bu. Ezgi Mola'ya nasıl dayanıyor derseniz, bu paylaşımdan sonra Ezgi Mola'ya bir dava açılıyor ve iki yıl dört ay hapis istemiyle yargılanıyor. Bu kadar basit aslında. Öncelikle olay hakkında şunları söylemek istiyorum. Benim de gerçekten süper bilgilerim falan yok. Aslında bayağı bir araştırma yaptım. Çünkü
Çok özür dileyerek bölüyorum. Şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ezgi Mola bu olayda e, belki erken davrandı. Bak belkiden konuşuyorum. Hani bazıları diyorlar ya daha sonuçlanmış bir dava yok. Belki erken davrandı, belki hatalı. Fakat bu ve buna benzer birçok olayda böyle sonuçlarla karşılaştığı için insanlar, yani daha önce kanıtlanmış bazı suçluların bile serbest kaldığı dönemleri gördükleri için e, bu şekilde fevri tepki vermekte de çok haksız değiller bana göre.
Çünkü sizlere doğru bilgileri aktarmak istedim. Ama medya bu konuda çok fazla üç maymun oynamış. Burada bir medya eleştirisi de yapmak istiyorum. Gerçekten objektif kaynaklar bulmak çok zor. Olaylara iki hatta üç bakış açısıyla yaklaşan kaynaklar. O nedenle ben bu videoda biraz daha birinci elden kaynakları aktarmaya
Abi olay şu: Musa Orhan'ın e, İpek isimli bir kadına günlerce tecavüz ettiği iddia ediliyor ve bu yüzden Musa Orhan e, yanılmıyorsam gözaltına alınıyor. Devamında ne oluyor tam bilmiyorum. Şu an içeride mi? Chat biliyorsanız detaylarını söyleyin. E, ve serbest bırakıldığı bir dönem oluyor. Serbest bırakıldığında da Ezgi Mola bu tweet'i atıyor. Şu an içeride mi bilmiyorum. Ezgi Mola bu tweet'i atıyor. Bu Musa'nın e, günlerce tecavüz ettiği iddia edilen kadın da intihar ediyor bu arada. Ölüyor. Bunun üzerine de olay iyice böyle sosyal medyada falan filan çalkalanıyor. Ortaya bazı konuşmaya sesleri çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Ve olay bu raddeye geliyor. Ha, bunları bilerek izleyin videoyu.
çalışacağım. Hatta İpek Er'in ifadesi bence çok çarpıcı şeyler içeriyor ve olayı özetler nitelikte. Sizlere öncelikle onu okuyayım, onu değerlendirelim.
Mertcan Bahar'ı da izleriz.
Sonrasında yorumlarımıza devam edeceğiz.
Mertcan Bahar'ı da izleriz.
Evet, İpek Er'in ifadesi. Musa Orhan ile sosyal medyada tanıştım. Sevgili olduk. Sürekli benimle evleneceğini, beni sevdiğini söylemekteydi. Benimle kaçar mısın diyordu. Bu arada bu ifade arkadaşlar, kızın kendini infaz etme girişiminden sonra yapılmış bir ifade. Ben de ailemden istemesini söyledim. İkna olması için valizimi kendisine teslim ettim. O sırada ailem bizi fark etti. Ben hemen geri döndüm. Ancak valizim onda kaldı. Üç gün geçtikten sonra abim kendisine ait olan valizi istedi. Ben de her şeyin açığa çıkacağını düşündüğümden akşam Siirt'e geldim. Evet, aslında buradan sonra biraz daha olaylar başlıyor. Siirt'te kalacak yerim olmadığı için Kurtalan ilçesine geçtim. Param kalmadığı için cep telefonumu satarak öğretmen evinde kaldım. Ardından Kurtalan ilçesinde hat aldım ve Musa'ya mesaj atarak durumu anlattım. Kendine kalacak yerimin olmadığını söyledim. Görevden gelene kadar idare etmemi istedi. Evet, görev muhabbetine de buradan değineyim. Adam uzman çavuş arkadaşlar ve bu olay üzerinden de işte asker olduğu için böyle davrandılar falan filan diye birçok yorum atıldı. Oralara da geleceğiz. Bu da önemli bir bilgiydi. Siirt'e gelerek üç gün büyük otelde kaldım. Ardından beni aldı ve arkadaşının evine götürdü. Bir gece orada kaldım.
Bu asker muhabbetine ben çok katılmıyorum. Dürüst olayım. Yani adam şey değil, orgeneral falan değil abi. Uzman çavuş adam ya. Asker asker diye böyle pompalanıyor da. Yani Uzman çavuş lan adam yani. Orgeneral Genelkurmay Başkanı falan değil yani. Uzman çavuş bir bok yerse cezası neyse verirler yani. O kadar da değil. Abartmasın insanlar yani.
Aldım. Yalnızlık. Kaldığımız süre zarfında kendi rızamla bir müddet seviştim. Burada kendi rızasıyla olduğunu söylüyor. İlişkiye girmek istedi. Ancak evlenmeden olmayacağını söyledim. Ertesi gün akşam geç saatlerde geldi. Alkol aldığını söyledi. İçmem konusunda çok ısrar etti. Bana benimle ol, yarın nikah kıyalım dedi. Ben de alkolün etkisiyle gücümü yitirmiştim. İlişki yaşadık. Şimdi burada alkolün etkisiyle yaşanan bir ilişkiden bahsediyor. Bakalım devamında neler var. Hatırladığım kadarıyla bana bir hap da içirdi. Evet, buradaki hapın ne olduğu da bilinmiyor. Sabah işe gitmek üzere ayrıldı. Öğlen vakti panik bir şekilde gelerek kendi ikametine götürdü. Bir müddet sonra
Hayır, şunu kastetmiyorum. Orgeneral Genelkurmay Başkanı olsa cezasını vermezler demiyorum. Hani Orgeneral Genelkurmay Başkanı falan bir şey olsa hani belki bu şekilde bir eyyam kasılabilir ama uzman çavuşu da yani ha koskoca Türkiye Cumhuriyeti bir uzman çavuşu böyle bir olayda koruyacak kısmına ben çok şey yapmıyorum yani, anladın mı? Böyle bir eyyam gereksiz bence yani. Uzman çavuş oğlum adam ya.
panik şekilde geldi. Beni İzmir'e kuzenine göndereceğini söyledi. Otobüste İzmir'e gittim. İndiğimde Musa'yı aradım. Ancak bir türlü ulaşamadım. Siirt'e ailemin yanına döndüm. O tarihten bu yana ne aradı ne de sordu. Beni evlenmek vaadiyle kandırarak alkol ve hap vererek zorla birçok kez ilişkiye girdi. Zorla ırzıma geçen, beni evlenme vaadiyle kandıran, T eden, Siirt İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli ismini Musa Orhan olarak bildiğim şahıstan davacı ve şikayetçiyim. Devamında şunları söylemiş. Yaşadığımız cinsel birliktelik kesinlikle alkolün etkisiyle ve kendi gücümün yetersizliği sebebiyle zorla olmuştur. Ancak şöyle bir açıklaması da var. Sonraki sabah yaşadıkları ilişki ise kendi rızası ve isteğiyle olmuş. Bunları söyledi. İntiharın eşiğine geldim, ailemin suratına bakamıyorum. Evet, bu kadar. Ya da medyaya servis edileni bu kadar, bilmiyorum artık. Bu olaya çok fazla farklı bakış açısından yaklaşıldı. Bu da çok normal aslında. Mesela şey diyenler çok fazla vardı. İlk gün adam T ediyor. Ondan sonraki gün normal rızası ile ilişkiye giriyor. Bu hayatın olağan akışına ters, burada problemler var, eksiklikler, tutarsızlıklar var falan diye. Tabii ki bu ifadelerin ne kadar doğruyu yansıttığı konusunda herhangi bir şey bilemeyiz. Çünkü birçok farklı sebep olabilir. Belki hepsi de doğrudur yani, bunu da bilemeyiz. Şimdi bu olayların yanı sıra bir de şöyle bir şey vardı. Ekranda gördüğünüz mesajların Musa Orhan'a ait olduğu
Benim dediğim muhabbet bu arkadaşlar. Bu S S'lerin e, bu konuşmanın yalan olduğunu galiba kızın avukatı doğrulamış. Yani bu konuşma yalan demiş diye biliyorum kızın avukatı. Ekşi'de öyle bir entry okudum.
hakkında bir takım iddialar ortaya atıldı. Ben mesajları okuyayım sizlere. Ne yaptın kardeş kızı? on beş gündür nokta nokta kardeş, usandım vallaha. Yuh kardeşim, sakın başını yakma. Sıkıntı yok, alamazlar, daha önce de deneyimi var kardeşinin. Kızın ismi ne kardeş? Burada bir şey vermiş ama sansürlemişler. Bir ara bana da getir bakarız. Hadi lan az yapma. Bu kadar mesajlar. Bu mesajlar konusunda birçok Kaynaktan araştırma yaptım ancak hiçbir kaynak net bir şekilde sahtedir falan demiyordu. Birkaç tane insan çıkıp sahte evet falan demiş ve bunun argümanlarını da sunmuş.
Evet.
Ancak herhangi bir medya kuruluşundan böyle bir haber görmedim.
Evet.
Bunun da elbette bazı
Ben de Ekşi'de okudum. Benim bahsettiğim muhabbet Ekşi'de okudum. Avukatının bunu doğruladığını söylüyordu Ekşi'deki kaynak. Ama tabii ki bununla alakalı basında bir şey görmedim.
belli başlı sebepleri var. Öncelikle bu mesajların sahte olup olmadığı konusunda bir şey diyemem ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Orada on beş gün mü on yedi gün mü alıkoyduğundan bahsediyor. Ancak İpeker'in ifadesiyle bu uyuşan bir şey değil. Zaten az önce de okuduk. Olay tamamen iki üç gün içinde gerçekleşen bir şey. Mahkemede ne olmuştur ne bitmiştir dediğim gibi tam ulaşamadım. Ancak zaten ifadeyle uyuşmamasından çok mesajlar da bana çok fazla fake geldi, ne yaptın kardeş falan gibisinden. Mesaj kısmı da bu şekilde, yani bu da çok fazla paylaşılan, insanlar tarafından konuşulan bir şey. Peki Ezgi Mola haklı mı haksız mı? Ezgi Mola'nın durumu ne olacak falan gibisinden birçok tartışma da var. Ezgi Mola olayıyla bağlantılı olarak bir şeyler anlatmak istiyorum şimdi size. Twitter flood'u bu arada ama bence güzel bir flood olmuş. on sekiz Kasım iki bin iki Pazartesi günü ana haber bültenlerine bomba gibi bir haber düşüyor. Bir buçuk yılda on bir kız çocuğuna T etmiş, uzun zamandır aranan, bütün köşe başlarında robot resmi bulunan ve başına o dönemin parasıyla yüz milyon ödül koyulmuş, kamuoyunda Ümraniye sapığı olarak bilinen
Ümraniye sapı. Bu benim çocukluğumun efsane olayıdır bu arada. Ha. Benim ne zamanlar lan bu? iki bin üçler falan olması lazım ya. Bütün haberlerde haberlerde her yerde bu adamın fotoğrafı vardı. Aranıyor diye.
Bilal Akyıldız önceki gece kıskıvrak yakalanmıştı. Bu sansasyonel bir haberdi. Zira bir buçuk senedir Ümraniye halkı çocuklarının güvenliğinden ciddi endişe duyuyor, sapığın bir an önce yakalanması için yetkilileri göreve çağırıyordu. Neyse ki robot resmi kamuoyuyla paylaşılmış olan Ümraniye sapığı komşu ihbarıyla bakkalda alışveriş yaparken jandarmalar tarafından yakalanmıştı. Televizyonlar bu haberi Ümraniye sapığı olarak bilinen Bilal Akyıldız yakalandı başlığı sapığın boy boy fotoğraf ve videolarıyla verdi. Bilal Akyıldız Şamandıra Jandarma Karakolu'nda iki gün sorgulandı. Üçüncü gün Kartal Adliyesi'nde nöbetçi hakim tarafından tutuklanarak Kartal cezaevine gönderildi. Ümraniye sapığı cezaevinde tek kişilik hücreye koyuldu. Hak etmiş olduğu üzere gardiyanlar tarafından her gün epeyce temiz sopa yiyordu. Adliyeden cezaevine sevk edilirken ben sapık değilim, gerçek sapığı bulun diye bağırmıştı ama zaten hangi suçlu şimdiye kadar suçunu kabul etmişti ki? Elbette bu da suçluydu. Hem suçlu olmasa medya niye bütün gelişmeleri kamuoyunca Ümraniye sapı olarak bilinen Bilal Akyıldız diye verecekti? Gardiyanlar bu düşünceleriyle Bilal Akyıldız'a burada açıklayamayacağım bir takım şeyler yapmışlar. Ne yaptıklarını anlayabilirsiniz. Bu olaylar devam ederken, yani adam içeride dayak falan yerken Ümraniye'de bir tane daha T olayı yaşanıyor.
Allah, şimdi al başına belayı değil mi? Evet arkadaşlar, tahmin edebileceğiniz gibi yanlış adamı almışlar. Robot resminden falan filan çok benzeyen bir adamı bakkalda kıskıvrak yakalıyorlar. Adama bayağı bir şey çektiriyorlar. Daha sonrasında salıyorlar kusura bakmayın falan diyerek. Tabi adamın bir kere adı çıkmış dokuza, iner mi sekize. Adam inşaattaki işinden kovuluyor. Annesiyle babasıyla yüz göz oluyor. Ne kadar suçsuz olduğu anlaşılsa bile adı bir kere T C'ye çıktığı için bir daha hayatına düzgün şekilde devam edemiyor. Şimdi burada Musa Orhan suçsuzdur, şudur budur demiyorum elbette. En baş suçlu o da olabilir. Her şey onun altından çıkmış da olabilir. Bunda gerçekten hiçbir problem yok. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ülkemizde bilmeden hüküm kesme olayı çok fazla var. Bu adamın daha davası kapanmadı. Bana çok suçsuz gibi gelmiyor, onu başta söyleyeyim ama daha tam olarak
Benle bizzat aynı şeyi söylüyor bu arada Enes. Ya ben de aynı şeyi söyledim. Ben de şunu söylüyorum. Dava henüz sonuç almadığı için ve akıl karıştırıcı birçok şey okudum ben. Yayından sonra okudum hepsini bu arada. Ee, F beş atın, yayın kendine gelir arkadaşlar. Ee, ama bana da de-, Enes'in dediği gibi çok fazla masum gibi gelmiyor Musa. Yayında bir sıkıntı mı var? F beş atın yani, bir sıkıntı olduğunu görmüyorum ben şu an. Drop gözükmüyor bende.
her şey netleşmiş değilken insanların bu denli galeyana gelmesi falan beni çok ürküttü açıkçası. Çünkü aynı şey benim de başıma gelebilir gerçekten. Senin de başına gelebilir, abinin ablanın başına da gelebilir. Ben sadece insanımıza şunu sormak istiyorum.
Evet abi bak, bu konuda ben de şunu söylemek istiyorum. Bak bir dakika, çok güzel bir konu bu aslında. Burada biraz konuşalım. Drop olan arkadaşlar F beş atın. Bak şöyle bir durum var. Ee, birçoğumuz bu tarz olaylar karşısında idam gelsin diye isyan ediyorlar. Ediyoruz. Ya ben etmiyorum da hani ediyorlar. Twitter'da, orada, burada, şurada falan. Abi idam çok keskin bir ceza, tamam mı? İdamın dönüşü yok. Şimdi bizim adalet sistemimiz bazen yanılabiliyor. Her yerde yanılabiliyor. Sadece bizde değil ama bizde biraz daha sık oluyor. Tamam mı? Mesela az önce verdiği örnekten yola çıkalım. Ümraniye Sapığı diye bir şerefsiz vardı zamanında. Benim çocukluğumun olayıdır bu. Bütün televizyonlarda boy boy resimleri vardı. Hani gören, bilen, duyan, tanıyan varsa derhal ihbar etsin. Bu kadar ödül falan filan diye. Mesela ona benzer bir adamı almışlar, cezalandırmışlar, içeride yatmış, işte belli ki dayak yemiş gardiyanlardan, o olmuş, bu olmuş, çok hassas bir konu olduğu için. Ve neticesinde şu gün gelmiş. Aa sen o değilmişsin. Hadi yoluna, çık dışarı. Şimdi adam dışarı çıkmış, işinden kovulmuş, ailesi olmuş, mahallesi olmuş. Bir ton olay yaşamış. Tamam. Yani bu, bu da çok kötü bir durum. Ama mesela o dönem idam olsa bu adam idam edilmiş olacaktı.
Ve geldiğimiz noktada bunun dönüşü olmayacaktı. Yani bu çok garip bir konu. Ya ben o yüzden idam cezasına ne yazık ki çok sıcak bakmıyorum bu tarz olaylarda özellikle. E çünkü hani abi bir dava alıyor, neticelenmesi yani tam olarak böyle herkesin gönül rahatlığıyla evet budur diyeceği dönem çok geç geliyor bazen. E öyle durumlarda da az önce verdiği dediğim gibi örnekteki Ümraniye sapı diye yanlışlıkla alınan adam mesela şu an ölmüş olacaktı ve bunun bir dönüşü olmayacaktı falan filan yani.
Diyelim ki küçük bir ihtimal dahi olsa, zaten Ümraniye sapığında da küçük ihtimaldi ya, adam tamamen suçsuz, olaylar hiç anlatıldığı gibi olmadı falan filan. Bunun hesabını kim verecek arkadaşlar? Ben bunu sormak istiyorum. Bir şeyler kanıtlandıktan sonra istediğiniz gibi T'ci, şucu bucu her şey diyebilirsiniz, bir sıkıntı yok. Ama insanımızın bu denli net hüküm kesmesi, herkesin hakim, savcı bir şeyler olması beni korkutuyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi aynı şey benim de başıma gelebilir. Mesela atıyorum otobüste gidiyorsun sen, önünde de bir kadın var, bir erkeğe söylüyorum bu arada. Aynı şey kadın için de geçerli bu arada, sıkıntı yok. Önündeki kadın durduk yere bağırdı işte. Otobüs sallanırken aa bu bana T ediyor falan diye. Şimdi orada büyük ihtimalle linç yersin. Bunun örneklerini, somut örneklerini gördük bu arada, boşatmıyorum. Ve bu çok kötü bir şey gerçekten, beni korkutan bir şey. Yarın bir gün başıma gelse herhangi bir şey yapamam, elim kolum bağlı bu konuda. Burada şunu da demiyorum, insanlar olarak T'ye karşı herhangi bir sosyal sorumluluk başlatmayalım, onların üstüne gitmeyelim falan. Hayır, burada onu demiyorum. Burada söylemeye çalıştığım şey şu: hukukun düzgün işleyebilmesi için insanların düzgün zihniyette olabilmesi gerekir. Ve bizim zihniyetimiz tamamen galeyana gelmek, tamamen gaz.
Var bu Türkiye'de bu arada. Doğru, güzel konuşuyor ENES. Doğru söylüyor. Yani Türkiye'deki insanlar gerçekten eyyamı seviyorlar abi.
Kusura bakmayın ama olay böyle. O Ümraniye sapığı sanılan arkadaş şu an yurt dışında yaşamak zorunda. Belki öldü, belki kaldı. Kimsenin haberi bile yok. Adamın hayatı tamamen bir yanlış anlaşılma yüzünden bitti. Her şey bitti adamın ya. Annesi babası her şey bitti. O adama o zamanlar T'ci diyenler, şucu bucu diyenler, küfürler edenler falan. O adamı hatırladılar mı arkadaşlar tekrardan, suçsuz adamı? Yardım etmeye çalıştılar mı? Bir şeyler yaptılar mı? Herkes kendi kabuğuna çekildi. Çünkü kimse kimsenin umurunda değil. Kimse kimsenin bakış açısından bakmıyor olaylara. Medya şunu demiş, o bunu demiş falan. Hayır arkadaşlar, kendi düşünceniz olsun, kendi fikriniz olsun. Bu adam T C çıkarsa gerçekten alın istediğinizi yapın, küfürler edin, hiç umurumda değil, bana ne. Ama bir şeyler daha net olarak kesinleşmeden, hukuk bunun kararını vermeden insanların bu karara varması tıpkı o Mecidiye
Ama bu örnek çok doğru değil kanka ENES. Yani bu örneği çok doğru olmamış çünkü şey, o Ümraniye sapığı olayında hukuk kararını vermiş. Sonra verilen karar bozulmuş. Anlattığın gibi ise olay.
Yani o yüzden bu örnek çok şey değil. E, doğru değil. Ve o zamanlar sosyal medya falan da yok yani hani zaten insanlar televizyondan öğreniyor her şeyi. Televizyondan öğrendikleriyle alakalı yorum yapıyorlar. Bu zamanki gibi bir linç söz konusu değildi o zamanlar.
Mecidiyeköy sapığındaki gibi kapatamayacağımız problemlere neden olabilir. Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır ve umarım arkadaşlar gerçek bir gün ortaya çıkar. Suçlular kimse yakalanır ve cezaları kesilir. Tekrardan merhuma rahmet diliyorum. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.
Yani genel ma- genel manada güzel yorumlamış.
Merhaba arkadaşlar.
Genel manada katıldım. Sadece o en sonda verdiği örneğe çok katılmadım chat. ENES Batur açar mısın? Yeni video atmış. Hamburger videosu izlemeyelim ya şu an.